Evet, hepinize tekrardan selamlar. Bugün Karahan'la birlikte One Armed Robber oynayacağız. Tabii ki de iki mal bir oyun konseptten devam ediyoruz. İki mal burada, bir oyun da burada işte. Selamun aleyküm Karahan.
Aleykümselam.
Evet, oyunu gram bilmiyoruz bu arada. Hani ikimiz de yeni indirdik. Tutorial'da hiç bakmadım yani direkt ya da bir tutorial bakayım ben. Hiçbir şey anlamadım. Çıkabilirim. Çok fazlaydı. Silahlı bir... Aa Karan, yanlışlıkla seni <laughs> gruptan attım. Invite attım. Atamıyorum. Attım invite. Ya öyle işte yani bir şeyler yapacağız herhalde.
Ya boş ver Tuto'yu, beraber oynayalım işte.
Valla. Invite attım kanka.
Geldim geldim.
Okey. Ben ready'yi verdim inşallah. Olur. Evet, oyun başlıyor. Böyle değişik. Ooo. Tam benlik oyun da bir saniye settings'ten sensitivity'yi düzeltmem lazım.
Uy! Evet çok.
15 ideal bence. Deneyeyim 15'i. Olur yani.
12 yap ya. Yani ben o 12'yi ben de.
Ya, 15 iyi. Tamam.
Yakın zaten. Şimdi biz nereye gideceğiz? Bu ne?
Bilmiyorum. Karan, elinde silah tutma.
Shift'le koşuyorum.
Elinde silah tutma. Karan. Ekran niye siyahlaştı?
Evet. Neden?
Evet, demek ki oraya gitmememiz gerekiyormuş. Geri gelince olmuyor çünkü.
Aa şey. Burada kuyumcu var.
Aa gel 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 gel. Aynen.
Aa bak burada şeyler var. Polisler falan var.
Eğim.
Öldür hepsini. Herkesi öldür.
Yok lan, herkesi öldürme.
Polise haber ver. Polise haber vereceğiz.
Key card'ı aldım. Alamadım.
Oğlum ne yapacağız ki? Kapat kapı.
Guard phone. Open power box. Shorting. Ki.
Kafaya vurmaya çalış sadece.
Öldüm ki. Oğlum.
Dur dur az kaldı az.
Lan.
E ne yapacağız şimdi? Bitmedi. Lan benim mermim bitti.
Tabancaya geç, tabancaya. <gasps> Ulan. E oğlum. Bittiyse Karan bittik galiba. Dur bir saniye. Buradan kaçmanın.
Oğlum nasıl yerlerde mermi falan var bu arada.
Kanka şey diyeceğim, benim canım yok. Ben yukarı kaçayım bir. Destroyed. Oğlum kaç tane lan? 2-3 tane kanka. Öldüm ki. Bizim bir şey yapmamız gerekiyordu ve yapmadık.
Büyük ihtimalle.
Ne yapmadık? Dur bakayım. Ya bir öyle. Zaten yanlışlıkla herkesi <laughs> öldürdüm ya. Dur bakayım. Bana. Kanka bitti sanırım. Sen neredesin lan? Sen de mi öldün? Sen oraya nasıl
Lan bu mega mı? <laughs> Yani ne bu?
<laughs> Mega.
Aha açtım lan bir tane kapı. Bura. Okey.
Ben doldurdum bayağı mücevher.
Kanka bir saniye, yavaş yavaş anlıyorum. Mal mal kapıları açmaya başladım. Tamam ay tamam okey bu kapı. Tamam. Bura bura. Bura bura. Evet harika kalayım. Karan burada çıkış var bu arada.
Oo! Kanka 20 kişi falan geldi.
Ne oldu lan?
Tek kişiyim ve canım bayağı az.
Kanka bak burada bile CTRL peek atıyorlar.
Oğlum 15 kişi var. 15 kişi var.
15 kişiye <laughs> saldırdı.
Vurdum, vurdum saymadım.
Yeni bag attım ha.
Vurdum. Kanka. Oh, açıldı.
Allahu Ekber.
Kapı daha demin açıldı. Svet açtı daha demin kapıyı. Arkada onu.
<gasps> Dur dur aç aç ay evet evet.
Oh, açıldı.
Gir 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 gir.
Gel. Burada. Ne yapıyor ki bu?
Kanka bir şey diyeceğim, bu patlıyor.
Ne?
Kanka.
Ne patlıyor?
Tam patlamıyormuş da. Dur dur aşağı.
Kanka 180 mermi aldım.
Karan benim 45 mermim var.
Git.
Biraz bana mı salsan diyorum. Gel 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 gel.
Ben
Şimdi herhalde kasaya gideceğiz. Anlamadım. Break into the vault ne? Bu mu? Yo.
yere trap koymuşlar bu arada.
Oo. Basınca evet yavaşlatıyor. Onun dışında hiçbir şey olmuyor.
Yavaşlıyorum.
Şimdi anlamadım. Break into the vault ne demek?
Baksak mı çeviriden?
Bakayım kanka. Oğlum o değil de video kaç dakika olmuş? Ona bakayım, buraları gezelim. Kanka video 13 dakika olmuş. Okey devam.
Oğlum daha deminki video daha fazlaydı. Kestik kestik 5 dakika.
Kanka onu zaten direkt İstanbul kısmını kesince direkt gitti o.
Ha o İstanbul'la birlikte miydi?
Evet normalde öyle.
Uuu dışarıdan hayvan gibi şey SWAT geliyor.
Kanka kasaya gir diyor bu arada.
Kasaya gir.
Ne bileyim. Kasaya siz yani. Bir de kanka bu gerizekalı SWAT'lar kendi şeyine takılıyor.
Kasa nerede?
Kasa burada. Kasa burada da kasayı nasıl açacağımı bilmiyorum.
Neredesin?
Arkanda. Nereye gittin? Sen niye dışına çıktın bunun oğlum?
Uuu. Çok SWAT.
Ha, evet orada bu arada kasa. Nasıl yapacağız? Dur bakayım belki kamyonda bir şey vardır.
Parolayı bitirdi.
Şunları bir oyalasana.
Bunlar sende lan. Bir tane daha hırsız geldi.
Harbi lan bu ne?
Dur bakayım. Şuradan rastgele bir tane lavuğu öldüreceğim. Öldürülmüyormuş. Dur bu ne? End haste. Ha yok, daha bitirmeyeceğim. Kanka drill aldım, dur geliyorum. Matkap aldım, matkap.
O ne? Aha onunla keseriz.
Ne bileyim herhalde öyledir yani.
O ne lan? Ha.
Benim nasıl yapılıyor oğlum?
Bir şey yapsana versene.
Aa.
Aha evet.
Karan onlar sende. Karan solun. Karan ölüyor mu?
O mermim yok ki. Lan neden sadece sana vuruyorlar?
Kapat. Gelmeyin bir.
Sen hallet.
E bu? Ya bunu da SWAT açacak. SWAT'ı oraya çek. Dur öldürme. Bir SWAT'ı buraya çekek.
Ya sen öl lan.
Vallahi bu ölsün ya bunu. Dur bakayım bunu da mı acaba şey yapacağız? Evet bunu da yapacakmışız. Oğlum biz tüm kilitleri direkt bununla açmamız gerekiyormuş.
Ha.
Biz ya Karan.
<laughs>
<laughs> Evet, ilk defa oynayınca böyle oluyor. Açıl. Oo, Karan.
O, ne oldu?
Çok para var. Dur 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 şey getiriyorum.
<laughs> Dur.
Bek getiriyorum. Dur dur bek getireceğim.
Bag var burada.
Lan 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 lan.
Bag var.
Lan hırsız çalıp kaçtı. Lan. Lan. Çalamazsın oğlum. Nereye kaçıyorsun maymun? Ben biraz daha bag almaya gidiyorum.
Bir tane etmez mi?
Yetmez oğlum, nereye yetiyor? Ki orada iki tane var. <laughs> Bag kalmamış bu arada. Yok kalmış la. Daha bayağı var oğlum. Çok boş oynadık ama gerçekten bayağı iyi oynadık.
Yani ilk başlarda.
Karan. <gasps>
Lan ne yapıyorsun? Araba sandım seni.
<laughs> Ya açabiliyorlarmış ya.
Tam dur, mermim yok. Mermi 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 mermi. Mermi alacağım diye polislerin içine daldım.
Yığın oldu burada.
Karan gel gel, daha altınlar falan var oğlum. Bunu bir şöyle düz at. Koyamıyorum.
Uy. Aa, ya ne yapıyorsun ya? Eşek seni.
Ya kaç tanesini öldürmüşüz hala şey yapıyorlar, manyak bunlar. Karan bir tık yardıma ihtiyacım var sanki ama.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
İyi kastık. Devam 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 devam, soyguna devam.
Sen B'de doldur. Ben gelenleri tokatlayacağım.
İnşallah.
Yok yok, tokatlarım bu kadar. Gelmiyor.
Tamam daha iyi.
Bu taraftan yok.
Bundan sonra begleri kamyona götürüp bitireceğiz bu arada.
Oğlum bu...
Ben bir tık kamyonu inceledim.
Evet.
Koyamıyorum.
Oğlum çok şey var ya.
Kanka bu anları videodan izlemen lazım. Koyamıyorum, engelliyim ben.
<laughs>
Kanka cesetlerden oyun kasıyor.
Harbiden bu arada. Oğlum yine gelmişler. Gelme lan.
Karan şunları birazcık dışarıda öldürsene, oyun çok kasıyor şu an. Bir de ben videodayım, öyle düşün. Evet, biri flash attı.
Kanka flash attı. Evet. Lan öl.
Öldürdüm.
Yine geliyorlar. Yine geldi.
Kaçabiliriz lan aslında bu parayla. Ama tüm paraları topla diyor galiba.
Tamamını doldur oradakileri ya.
Escape with money.
Paraları topla da kaç diyor.
Aynen. Ve oğlum ben bunların hepsini toplayacağım mı gerçekten ya?
Ben öleceğim galiba.
Oğlum gel lan geri. O zaman.
Yok yok, canım doldu şu an.
Okey.
Keşke gerçekte de böyle bir soygun yapsam.
Oğlum gerçekte iki mermi <laughs> hayat tutuyor.
Gerçi evet, öyle de bir sorun var.
Burada 15 tane SWAT ekibi aynı anda üstüne sıkıyor, hiçbir şey olmuyor.
Vallahi. Gerçekte de bu kadar armor yemez olsaydık. Armor yemez opsiyonel oldu biraz ama.
Bir baksana bir. Kanka tek armorumuz kafamızdaki çarşaf.
<laughs> Vallahi. Karan ben bitiriyorum bu arada. O kadar az kaldı ki.
Şu anda gelmiyorlar.
Bunun banka soygunu versiyonları falan var. Belki onları da yaparız bu arada da. Bu nasıl kuyumcu oğlum? Ne, Amerika'nın en büyük kuyumcusunu falan mı soyuyoruz kanka?
<laughs> Ve arkadaşlar bu arada bundan sonra istediğiniz oyun fikirleri varsa <laughs>
Karan Allah, <laughs> Karan Allah belanı versin. Karan kaç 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 kaç. Öldür öldür öldür. Karan.
Oğlum ters taraftan kaçıyor. Yo burada.
Karan dur dur dur, sakın gelme şu anlık.
Niçin?
Oğlum daha 20K var, onların hepsini alak oradaki.
Hayır. Toplam aldığımız 20K.
Mermim bitti. Hayır, şu an içindeki 20K oğlum. Karan şunu bir arkalayıp öldürsene ya. Sağ ol.
Total take 20K diyor. Toplam aldığın 20K diyor.
Ama kasaya koyunca dedi, o yüzden kasaya... Ya Karan dur bir, mermim yok. Kanka 8 mermim var. 15.
Dur dur şurayı da.
Şuradan mermi. Karan!
Oh.
Oh. Mezeler de harika.
300 mermim oldu.
Karan beni koru gidek. Ama bunu içine koru beni.
Aha.
Karan, Karan. Hadi bay bay.
Burada vardır herkes. Gel.
Gram umurumda değil biliyor musun? Sadece gidiyorum. Bak şimdi bunu koyunca artacak. Sen sakın girme bu arada. İkimiz de direkt bitmiş oluruz. Dur. Ha yok la, direkt bitmez. Bak. 63K. Devam.
Uy.
Devam.
Toplayacağız her şeyi.
Devam oğlum. 63K.
Başka çuval var mı? Var.
Vardı. Evet var bak.
Aldım ben de bir tane daha.
Helalsin. SWAT ekibi geliyor bu arada önümden ama neyse ya, bir şey olmaz herhalde. <laughs> Seni kovalıyorlarmış.
<laughs> Ya hayırdır lan?
Karan bana acil yardım etmen lazım.
Kaç kişi?
Al ya, bayağı vardı da ha, öldürdüm la.
Kanka artık kaçabiliriz bence ya.
Ben doldurmadım ki hiçbir şey. Sadece bunları öldürdüm.
Ne bileyim 69K var oğlum, 69K zaten. Ve daha çuval da yok bu arada.
Yeter ya bence de. Gel gel gidelim. Ya git.
Dur bakayım.
Sen de git. Sen de git.
Tamam gel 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 gel, direkt kamyona depar at.
Gel.
Dur içine biri girmemesi lazım. Şu yakındakileri öldürün. Girdin girdin. And taste bitti.
Uuu.
Evet bir tık bir şey, evet bir tık bir şeyler olmuş.
Ne?
Okey 10K gidebilir, bir şey olmaz.
<laughs> Bir tık bir şeyler olmuş.
Bir tık bir tık. Civilian Casualty penalty, anlamadım ne olduğunu ama evet. Evet arkadaşlar, bu video bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Gerçi bugün ikinci video oldu ama bugün sayılıyor mu? Valorant'a 11'de başladık. Sayılmıyormuş. O zaman bugünün ilk videosuydu bu.
<laughs>
59K param var. Dur bakayım, skis mikis bir şeyler alınıyormuş. Terbiyesizler. Neler yazıyorlar oyuna. Neyse şaka bir yana gerçekten iyi video oldu. Biz birazcık ezik olduğumuz için bu oyunu bayağı fazla uzun sürede bitirdik. Ama sonuç olarak dehşet eğlendik. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Ne bileyim, sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, bu da ekstra bonus olarak Karahan'ın gençliğe <laughs> şeyini, neydi, ne deniyordu ona?
Gençliği tabi.
<laughs> Hayır oğlum, gençliğe kamu spotunu dinleyeceksiniz şimdi. Evet Karahan.
Arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa yazın.
<laughs> Konuş artık. Evet arkadaşlar, oyun yazın, abone olun, like atın.